Hepiniz geçmişin arka odasına hoş geldiniz. O zaman ben ilk sorumla başlıyorum hocam. Hayati hocam, Osmanlı döneminin altın çağı ne zamandı?
Tabii ki Sultan Süleyman dönemi.
İlk defa doğru bildi. Vallahi şaşkınım. Muhteşem Süleyman dönemi Osmanlı'nın en şaşalı dönemidir.
Bakın bakın ne anlatacağım. Bakın bakın ne anlatacağım. Bakın bakın ne anlatacağım.
Ya anlat arkadaş ya.
Padişah olmak çok güzel ya.
Ha, tabii kızım, çok güzel. Sen Padişah'ın Serdar Ortaç şarkısından bildiğin için.
Hocam geçmişinden ötürü ayrıldık.
Ne geçmişi kız? İlişki geçmişi mi?
Yok yok, internet arama geçmişi pek iyi yerlere çıkmadı.
Senin benim yakın tarih, yakın geçmiş dediğimden anladığın bu mu?
Ah, olur mu hocam? Ben her perşembe TBT yapıyorum.
Tövbe tövbe.